doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bir Müslümanın verdi, Allah Teala'nın vermiş olduğu nimetlerden dolayı şükretmesi lazım. Yani bir insana bile teşekkür edilir bir şey bir iyilik yaptığı zaman bir şey verdiği zaman. Dolayısıyla Allah Teala da insanı yaratan, ayakta tutan, yaşatan olduğu için kulun da ona bir şekilde teşekkür etmesi lazım. Şimdi değişik ibadetler var. Bunlar Allahu Teala'ya teşekkür için e, yapılıyor bir yerde. Şimdi e, en önemlisi hangisidir? Onu sormak istiyorum. Yani Allahu Teala'ya teşekkür etmek için oruç mu tutulur? Namaz mı kılınır? Zekat mı verilir? Yani en önemlisini soruyorum yani. Hepsi teşekkür de. Şimdi Mustafa Bey kitaplarda Elif'ine talimler yani anlatırken buyuruyor ki Allah-u Teala yarattığı mahlukların içerisinde yalnız insana kıymet vermiş. Ve yine yalnız sadece Cenab-ı Hak kendi zatını tanımayı insana nasip etmiştir. Hatta mesela kitaplarda anlatırken Kabe çok mübarek. Arş-ı Ala da çok mübarek. Ama bunların Allah-u Teala tanıma kabiliyetleri verilmemiş kendilerine. Tamam Ama insan öyle değil. Bunun için de mesela bir Müslümanın kalbini kırmak Kabe'yi 70 defa yıkmaktan daha büyük günahtır deniyor. Bu çok önemli. Çok, bu çok önemli. önemli. Çünkü Allah Teala tanıma kabiliyeti verilmiş insana. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki yaratılmakla diyor. Biz kıymetlendik. Biz şereflendik. Allah Teala bir şey atmadı diyor. Çünkü Ezariya suresinde cinleri ve insanları ancak bana ibadet etmeleri için yarattım. Estağfirullah ma halaktul insa ve cinne illa li Vela bu ayet-i kerimede ciniler ve insanları ancak bana ibadet etmeleri şey Cenab-ı Hakk'ın hani insanı ve cinleri. Peki öbür mahlukları Allah-u bilir ama tanıyamaz. Ama tanıyamaz. Allah-u Teala'yı tanımaları içindir ki bunlar için şeref ve saadettir. Yoksa Allah-u Teala'nın bir şey kazanmaz değildir. Hadis-i Kusi'de mağruf olmak tanınmak için her şeyi yarattım. Onların beni tanıma, tanımakla şereflenmesi için demektir bu tanınayım ve onların tanımasıyla Kemal bulayım demek değildir buyuruyor. İmam-ı Rafani bunu uzun uzun anlatışlar. Ve Hadis-i de bilinmeyi, tanımayı sevdim buyuruyor. İnsan olarak sahibimizi, yaratanımızı bilmemiz, tanımamız lazımdır. Şimdi Cenab-ı Hak bize böyle bir kı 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 kıymet vermiş. Tamam, biraz önceki o ayet-i kerimede. ve ma'hara'tü cinnevelinse. Estağfurullah. O ayet-i kerimede ee, bildirilen insan ve cinle verilmiş bu. Ama cinler insanlarla çok aşağı yaratılmışlardır. Sadece insanlar için eşref mahlukat tabiri geçiyor kitaplarda. Yaratılanların en şereflisi, kıymetlisi. Şimdi ee, kıymetli olarak yaratılmışın da yaratanla bir teşekkür etmen lazım. E siz de onu soruyordunuz ya. Neyle? Zekat vererek, iyilik ederek. Allah-u Teala'nın çok emirleri var. Oruç tarak mı? Hacca giderek mi? ne ederek ee, kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki kitaplarda anlatıl anlatılırken hatta oraya geçmeden önce e, İslam alimlerinden Abdullah Delevi Hazretleri var bu zat buyuruyor ki bütün ibadetler namaz içinde toplanmıştır Kur'an-ı Kerim okumak tesbih söylemek yani subhanallah demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e saliva söylemek günahlara istiğfar etmek ve ihtiya ihtiyaçlar yalnız Allah-u Teala'dan isteyerek ona dua etmek namaz içinde toplanmıştır Ağaçlar otlar namazda durur gibi dik duruyorlar. Hayvanlar rükû halinde cansızlar da namazda kadede oturur gibi yere serilmişlerdir. Namaz kılan bunların ibadetlerinin hepsini yapmaktadır. Yani bunu nakletmemizdeki sebep ibadetler içerisinde en kıymetlisi budur. Mesela en üstüne talimleri buyuruyor ki amel imandan cüz Yani bir kimse içki içmiş olsa, zina etmiş olsa bunların haram olduğunu biliyorsa kafir olmaz, imanı gitmez. Bak hani uç bir misal verdik. Adam içki içse zina etse dedik değil mi? Evet. İkisi de haram. İkisi de haram. Büyük haramlardan. Meşhur haramlardan. haramlardan. Evet. Ee, hatta zinada kul hakkı da girebiliyor. Şimdi e, bunların haram olduğunu biliyor, günah olduğunu biliyor. Düştü bu hataya. İmanı gitmez buyuruyor. Ama namaz konusunda ehl-i talimleri ittifak etmemişler Mustafa Bey biliyor musun? yani amel imandan cüz değildir dememişler yani orada. Yani hepsi dememiş. Namaz yani. imandandır diyen var. Cüzdür yani. Evet. Yani namaz var iman var. Namaz yok iman yok. Çünkü bir hadis-i şerif var. Müslüman namaz kılar, kafir namaz kılmaz. Es salatu ibadet din hadis-i şerif var. Namaz dinin direğidir. Bu ve benzeri hadis-i şerifleri İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri hüccet alıyor. Hüccet alıyor ve buyuruyor ki bu hadisler, hadis şerifler gösteriyor ki namaz eşittir iman. Namaz vakti girdiği zaman namaz kılmazsa, kılmak istemezse, kılmadığı için üzülmezse kafir olur. Bu kimse öldüğü zaman yıkanmaz, kefenlenmez, Müslüman mezarlığına da gömülmez buyuruyor. Böyle bir ağır ifade var. Ağır ifade var. Bunun içinde de Teala şükür için, eğer Müslümansan, allah Teala teşekkür için namaz kılmalıdır diyor. Ve Allah Teala da namaz hakkında namaz insanın bütün al kötülüklerinden alıkor buyuruyor. Bütün kötülüklerden alıkor. E, din büyükleri namaz kılmayanın hiçbir teşekkürünü, şükrünü Allah Teala kabul etmez. Zira imanın bayrağı alameti namazdır. Yani Cenab-ı Hakk'a şükür için, teşekkür için, şükür için, teşekkür için namaz kılması. E peki namaz kılmıyorsa, e allah Teala'ya teşekkür etmiyor, şükretmiyor. İnsanlar teşekkür eder mi adam? hainlik yapar. Nefsine tabidir. Her türlü kötülüğü yapabilir demektir. Her türlü kötülüğü yapabilir mi? Evet yapabilir. Ee, bir hadis-i şerifte de allah Teala kullarına her gün beş kere namaz kılmalarını emretti. Bu emri birinci vazife bilerek yapanı cennete sokacağına söz verdi. Hadis-i şerif bu. Bu emre ehemmiyet vermeyene ve namaz kılmakta tembellik edene çok acı azaplar yapacağını da bildirmiştir. Namaz kılmak kalpleri temizler. Günahların affedilmesine sebep olur. Namaz kılarken allah Teala'nın büyüklüğünü, onun emrini yapmayı düşünmek lazımdır. Ancak böyle kılınan namaz kalbi temizler, insanı kötülük yapmaktan alıkoyar. allah Teala insanın kalbine bakar, görünüşüne, hareketine bakmaz. Yani temiz niyet ile Allah korkusu ile yapılan iyilikleri kabul eder. Namaz kılarken de önce niyeti düzeltmek, sonra farzlarına, şartlarına uygun olarak kılmak lazımdır. E, ben namaz kılmıyorum. E sana. E ben, çok işte böyle her şeyi biliyorum falan. Bilirsen bile arkadaşım ya. Şeytan da biliyordu ama bir kıymet ifade etmedi. Bilmek insanı kurtarmaz. Bilmek yapmak işindir. E biliyorum yapmıyorum. Bir kıymeti yok. Onun için de mesela e, bir ifade geçiyor. Helekel alimun. Alimler helak oldu. Illel amilun. Ancak amel edenler kurtuldu. Devam ediyor o ibare. Bu sefer de helekel amilun deniyor. Amel edenler helak oldu. Yapanlar helak oldu. Illel muhlisin veya muhlisin. Yani ilim lazım, amel de lazım ama bu ikisi de ihlasla lazım. Samiyetle yapanlar. Onun için e, her Müslüman oturup kendisini sorgulaması lazım. Peki Mustafa Bey nasıl sorgular? Nasıl sorgular? Ya kitap okumak suretiyle sorgulayabilir. Öğrendikçe, aa bu bende var mı? Aa bu bende var mı? Demeye başlar. Soruyu da bilen insan sorar Tabii. yani. Tabii. <laughs> Dolayısıyla hiçbir şey bilmeyen kimse neyi soracak? Neyi soracak? Neyi sorgulayacak? Ne, nasıl kendisini hesaba çekecek? Bunun için de yani e, Mısraklı olsun, Hücretül İslam olsun ki İslam Ahlak Kitabı'nın içerisinde bunlar var. Bunlar mutlaka dönüp dönüp tekrar okumamız, çoluğumuza, çocuğumuza da okuma, okutmamız lazım bunlar dolayısıyla kulun Allah-u Teala teşekkürü namaz kılmaktır. Çünkü zekat malı olana, hac şartları bulunana, oruç şartlarını taşıyana farzdır. Ve her zamanda değildir. Ama namaz aklı başında ergin insana girmiş kadın, erkek, her Müslümana her gün beş vakitte farz kılınmıştır. Ayakta duramıyorum, oturarak, efem oturamıyorum da yattığın yerde ima ile. Kaçışı yok. Aklın başında olduğu müddetçe farz. Aklın başında olduğu müddetçe var. Onun için allah Teala'ya şükür için namaz kılmak şart Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de önemli bir konuda Osman Ünlü hocamızdan bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, şu üç şeyi yapan imanın tadını alır. Bir, ihlasla La ilahe illallah diyen, 2. Severek zekatını veren, 3. Nefsini teskiye eden, yani nerede olursa olsun Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilen. Muhyiddin Arabi, Fütuhat-ı Mekkiyesinde, Cem-i Muhammedi, Muhammed aleyhisselamın kemalatı, Cem-i ilahiden geniştir. Zira, İlahi hakikatlar ve mahlukların hakikatları bir aradadır diyor. Bilmez ki orada ancak uluhiyet mertebesinin zillerinden görüntülerinden bir zıl vardır. O mukaddes mertebeye göre cem-i Muhammedî'nin hiç miktarı yoktur. Onun yanında hiç kalır. Muhyiddin Arabi Hatemün ve son peygamber bazı ilm ve marifetleri evliyanın sonuncusundan alır demiştir ve kendini vilayeti Muhammedî'nin sonu bilir. Bu sözün tevili padişahın hazinedarlarından bir şey alması gibidir. Altın, gümüş eşyayı kullanmayıp süs olarak evde bulundurmak caizdir. Kalaysız bakır, pirinç ve tunç kaplarda yemek caiz değildir. Çanak, çömlek, porselen kaplar eftaldir. Kalaylı kapları, başka madenlerden yapılmış kapları ve cam, plastik kapları kullanmak caizdir. Altın ve gümüş levhaları, parçaları yapıştırılarak veya tellerini sararak süslenmiş eşyada kullanılır. Altın ve gümüşlü yerlerini tutmak da caiz, fakat buralarına ağza değdirmek, üzerine oturmak caiz değildir. Dürrül Muhtar'da ve Reddül Muhtar'da buyuruyor ki, Erkeklerin iç çamaşır ve dış elbise olarak ipek giymesi haramdır. Elbisenin ve başlığın astarını ipekten yapmak mehruhtur. Elbisenin kol, etek, cep, paça, yaka, ve başlık gibi yerlerine dört parmak enine kadar geniş ipek şerit dikmek caizdir. Birçok şerit dikilebilir. Her birine ayrı ayrı bakılır. Genişliklerinin toplamına bakılmaz. Dört parmağa kadar altın iplikten örülmüş şeritler de caizdir. Kadınlara ipek elbise ve her miktarda altın şerit caizdir erkek çocuklara ipek giydirmek mekruhtur. Erkeklerin de ipek cibinlik kullanması caizdir. İpekten bel bağı caiz denildi. Başa ipek takke giymek ve boyuna ipek kese asmak mekruhtur. İpek seccadede namaz kılmak caizdir. İpek yorganla örtünmek caiz değildir. Saat, anahtar, tesbih ipleri ve cebe konulan kese, çantalar, musaf kesesi ve bohçanın ipekten olması caizdir. Duvarları ipek kumaş ve halı ile örtmek, kibri ve zinet için olmazsa caizdir. İpek halı, yaygı kullanmak, üzerine oturmak caizdir. İpek yemek peşkiri, iç donu mekruhtur. Abdest tavlusu caizdir. Suni ipek giymek, erkeklere de halaldir. Çünkü bunlar parlak pamuk bileşikleridir. Mal mevki hırsı. Aşağıdaki hadisi şerifler hubbür riyaset denilen bu hastalığın teşhis ve tedavisine ışık tutmaktadır. 1. İki aç kurt bir koyun sürüsüne girdiği zaman yaptıkları zarardan mal ve şöhret hırsının yapacağı zarar daha çoktur. 2. İnsana zarar olarak din ve dünya işlerinde parmakla gösterilmesi yetişir. Yani insanın din veya dünya işlerinde şöhret sahibi olması dinine de dünyasına da çok zarar verir. 3. Met olunmayı sevmek insanı kör eder ve sahır eder kabahatlerini, kusurlarını görmez olur. Doğru sözleri, kendisine yapılan nasihatları işitmez olur. Mevki ve şöhret sahibi olmak arzusu, insanlarda üç şeyden hasıl olur. Birinci sebep, nefsin arzularına kavuşmaktır. Nefs, arzularının haram yollardan elde edilmesini ister. İkincisi, kendinin ve başkalarının haklarını zalimlerden kurtarmak ve müstehap olan mesela sadaka vermek için ve hayrat hasenat yapmak için yahut mübah olan işler yapmak için mesela iyi yemek, iyi giyinmek, iyi evlerde oturmak ve çoluk çocuk sahibi olup rahat ve mesut yaşamak için veya ibadetlerine mani olacak şeylerden kurtulmak için ve İslam dinine ve Müslümanlara hizmet için mevki sahibi olmak istenir. Bu niyetle mevkiye kavuşurken riya gibi ve hakkı batılla karıştırmak gibi İslamiyet'in yasak ettiği şeyleri yapmazsa ve vacipleri, sünnetleri terk etmezse bunun mevki sahibi olması caizdir. Hatta müstehaptır. Mevki sahibi olmayı istemenin sebeplerinden üçüncüsü, nefsini eğlendirmektir. Nefsi, maldan olduğu gibi, mevkiden de lezzet almaktadır. Arada İslamiyet'e uymayan işler bulunmazsa, nefsi lezzet aldığı şeye kavuşturmak haram olmaz ise de, takvanın, himmetin az olduğunu gösterir. Mevki elde ettikten sonra, insanların gönüllerini kazanmak için riya ve müdahane ve gösteriş yapmasından korkulur hatta münafıklık ve hakkı batılla karıştırmak ve hatta hile ve yalan gibi tehlikeli haller de olabilir helalle haram karışık olan şeyi yapmamak lazımdır